Merhaba, bugün sizlerle bir ürün incelemesi daha yapacağız ve videonun sonunda sizler için minik bir sürprizim olacak. O yüzden videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İnceleyeceğimiz ürün, ben böyle piyasadaki enteresan, daha önce kendimin de karşılaşmadığı ürünleri bulmaya çalışıyorum. Bu seferki ürün de gene bir Kore markasına ait Rire diye bir markanın toz rujlarına bakacağız. Ben iki rengini aldım. Kutuları şu şekilde çok sevimli. Bir Orange Pop diye daha turuncu tonlarda bir ruj aldım. Bir de daha kırmızı tonlarda Fashion Red rengini aldım. Bu rujları dudağımda deneyeceğim. Hatta bir tanesiyle akşam dışarı çıkacağım. Ve eve döndüğüm zaman makyajımı temizlemeden önce kalıcılıklarıyla ilgili sizi bilgilendireceğim. Dudağıma nemlendirici sürdüm. Şu anda bir ruj yok dudağımda. Kamerayı yaklaştırayım, başlayalım. Ambalajlarının ne kadar tatlı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi o toz formunu göstereceğim size. Şöyle koyayım. Direkt toz bir ürün. Vücut ısınızla temas ettiği anda kreme dönüyor. Çok değişik bir ürün. Böyle soğuk hissiyat <laughs> bırakıyor elinizde. Boya ile oynarmış gibi oldu biraz. Bu kırmızı rengiydi. Şimdi turuncu renge de bakalım. Nasıl toz gibi olduğunu görüyorsunuz. Parmağımı değdirdiğim anda krem formuna geçiyor. İçimdeki Jackson Pollock ortaya çıktı. Aynamı aldım. İlk süreceğim renk kırmızı tonlardaki renk. Aa, çok komik. Serin serin. Üf. Konuştukça tozları kaçırıyorum. Ay çok enteresan. Dudağınıza serin serin geliyor. <coughs> Konuştukça. Pigmentasyonu fena değilmiş. Herhangi bir kokusu yok. Bu kırmızı rengiydi. Şimdi bir de turuncuyu deneyelim. Sanki makyajımla turuncu daha iyi olacak. Bakalım. Tuvalet masasında hep şöyle küçük bir miseler su tutuyorum. Özellikle video çekerken çok iyi oluyor. Biraz pamuğumu aldım. Dudağı boyamıyor. Gayet kolay çıkıyormuş.
Dudaklarımı temizlerken etrafa çok kötü bulaştı. O yüzden fondötenle biraz makyajımı düzeltiyorum. İkinci renge bakalım. Biraz dudak kalemiyle düzelteceğim. Dudak kalemiyle düzeltince sanki diğerinden daha çok yakıştı bu makyaja. Hep aynı tonlarda ruj kullanıyorum diye kızıyorsunuz bana. Bu sefer de böyle olsun, değişiklik olsun. Ben kendi merakım için dediğim gibi 2 adet almıştım. Genelde bu tarz videolarda hep biz nereden ulaşırız, yurt dışından nasıl alırız tarzında yorumlar geliyordu. Küçük bir şey ama sizler için de 3 adet hediye aldım. 3 farklı kişiye birer tane benden anı olsun diye. 2 tane orange pop rengi, bir tane de kırmızı tonlardaki rengi hediye etmek istiyorum. Sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Instagram'dan da beni takip ederseniz sevinirim. Videoyu burada bitirmeyeceğim. Şimdi dışarı çıkacağım. İlerleyen saatlerde eve döndüğümde de makyajımı silmeden önce kalıcılığıyla ilgili sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Sonra görüşürüz. Oh, nasıl parlıyorum belli değil. Artık idare edeceksiniz. Ne cildime ne dudağıma herhangi bir rötuş yapmadım. Saat şu anda 1'e geliyor. Şaşkınlık içindeyim çünkü bayağı yemek yedim, dudağımı sildim, bir şeyler içtim. Geçmedi. Hala dudağımda. Makyajımı temizleyeceğim birazdan. Rujun kalıcılığı iyiymiş. Laf söylemeyeyim. Videonun başında da söylediğim gibi 3 kişiye bu rujlardan hediye etmek istiyorum. Ufak bir hediye ama Türkiye'de bulamayacağınız bir ürünün hoşunuza gideceğini düşündüm. Benden bir anı olur sizin için. Tek yapmanız gereken videonun altına yorumlara hangi rengi istediğinizi yazmak ve sosyal medyadan da Instagram'da beni takip ederseniz sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çekmemi istediğiniz başka videolar, konu başlıkları, denememi istediğiniz ürünler ne varsa hepsini yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.